Merhaba Arel Tarım'ın değerli takipçileri. Ceviz fidanı sezonu gelir de ülkemizde ceviz denince akla gelen firma Arel Tarım ceviz fidanı ile ilgili kampanya yapmaz olur mu? Tabii ki yapar. Yıllık beş yüz bin ceviz fidanı üretimiyle ülkemizin en büyük ceviz fidanı üreticisi olarak üreticilerimize iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört açık köklü ceviz sezonunda ismine doğru faturalı, sertifikalı mükemmel bir kampanya yaptık ve hemen sizlere bilgi veriyorum. Arkadaşlar bu fidanlarımız bir metre boyunda. Hemen metremi alıp geldim. Böyle lafla anlatmak olmaz, metreyle anlatayım. Çünkü fidanımızda biliyorsunuz kalitesine ve boyuna göre fiyatlandırma yapılıyor fidan sektöründe. Ve şöyle göstereceğim sizlere değerli üreticiler. bir metre boyunda ortalama ceviz fidanlarımızı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında mükemmel fiyatlarla sizleri karşılıyoruz. Sadece görmüş olduğunuz gibi bir metre boyunda açık köklü, aşılı, faturalı, sertifikalı ceviz fidanımız, sıkı durun, çok uygun bir fiyattan yirmi T L'den sizlerle buluşturuyoruz. Onun yanı sıra hemen bir üst boyu olan ortalama bir buçuk metre boyundaki fidanlarımızı yine aynı şekilde aşılı, faturalı, sertifikalı fidanımızı kırk T L ile sizlerle buluşturuyoruz. Aynı şekilde geldiğimizde gördüğünüz gibi bu fidanlarımız da ortalama bir doksan ve iki metre boyunda. Şöyle görüyorsunuz. Bu fidanlarımızı ise altmış T L'den artık iki metreden daha da uzun iki buçuk metreye yakın fidanlarımızı ise şöyle gösteriyorum size. iki buçuk metre boyundaki fidanlarımızı ise seksen T L'den sizlerle buluşturuyoruz. Fidan üretiminde birçok toptancıya tedarik ettiğimiz fiyatlara parakende satışlarımıza da yansıtmaya başladık. Bu boyda, bu çapta, bu kalitedeki fidanları birçok artık parakende müşterimiz de alabilir. Dediğim gibi ceviz fidanında aşılı, faturalı, sertifikalı, mavi sertifikalarda dönümüne sekiz yüz T L destek alabildiğiniz fidanlardır bunlar. Ve tekrardan söylüyorum, eğer araziniz zaten beş dönüm üzeri ise muhakkak mavi sertifikalı fidanınızı alın. Dönümüne sekiz yüz T L fidan desteğiyle kapınıza kadar geliyor bu fidanlar. Gerekli belgeleri bizler hazırlıyoruz. Bu bizim bugün söktüğümüz fidanlar. Hemen depomuza geçelim. Oradan da bir bilgi vereyim. Bu arada bunlar ilk sökümlerimiz olduğu için kum havuzumuzu daha yeni hazırladık. Öncelikle fidanlarımızı ilaçlama odalarında söktükten sonra bir gün bekletiyoruz.
Ve gördüğünüz gibi depomuzda şu anda mevcutta ilaçlanan, ilaç kokusunu sizler alamıyorsunuz ama hazırlanan dün sökümden gelen fidanlarımız boy boy ve sınıf sınıf bir, bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlanıyor. Bundan sonra yeterli kadar ilacı aldıktan sonra köklerindeki dezenfeksiyon işlemi için ilaçlama odamızda yeteri ilaçlama yapıldıktan sonra bu şekilde boylandırılıyor. Ve şu anda burada yaklaşık on bin tane fidanımız var. Aynı şekilde birçok yere gönderiyoruz. Bu arada bir metrenin altında elli santim civarında olan fidanlarımızı da aynı şekilde satışını yapıyoruz. Bunların satışını da on beş T L'den yapıyoruz. Bunu genelde fidancı arkadaşlarımız alıyor tüplü fidan yapmak için. Bu fidanlarımız çeşitlerine göre gördüğünüz gibi tozlayıcılar farklı renklerden olmak üzere boyanarak tozlayıcısı ayrı olacak şekilde kapınıza kadar geliyor. Tekrardan söylüyorum. Ülkemizdeki en uygun ceviz fidanını iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında sizlerle buluşturmak için yapmış olduğumuz bu kampanyadan faydalanmayı sakın unutmayın. Herkese yeni sezonda bol bereketli dönemler diliyoruz.